Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, 2026 yılına girerken kenti adeta bir masal diyarına dönüştürdü. Büyükşehir ekiplerinin titizlikle yürüttüğü yeni yıl hazırlıklarıyla Eskişehir'in dört bir yanı ışıklarla süslenirken, kent sakinleri ve ziyaretçiler unutulmaz bir görsel şölen yaşadı. Tarihi dokusuyla kentin simgelerinden biri olan Porsuk Konukevi'nin bahçesinde, "Sevgiyle, emekle, özenle hep birlikte" sloganı ışıklandırılarak yerleştirildi. Anlamlı mesaj, yeni yılın birlik, dayanışma ve umut ruhunu yansıttı. Porsuk Çayı, binlerce kişinin ilgiyle izlediği ışıklandırılmış botlarla renklenirken, su üzerinde oluşan ışık yansımaları Eskişehir gecelerine büyüleyici bir atmosfer kattı. Kentin en işlek noktalarından İsmet İnönü Caddesi ve 2 Eylül Caddesi, yeni yıla özel saksılar içinde yerleştirilen çam ağaçlarıyla yeşil ve estetik bir görünüme kavuştu. Ayrıca köprülere takılan ışıklandırmalarla şehir genelinde sıcak ve davetkar bir aydınlatma sağlandı. Gerçekleştirilen çalışmaları yerinde inceleyen Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, yeni yıla dair umut dolu mesajlar verdi. Başkan Ünlüce, "Değerli hemşehrilerim, yeni bir yıla girerken bu eşsiz şehre karşı hissettiğimiz sevgiyi ve umudu 2026 Eskişehir yılında daha da büyütmeye devam edeceğiz. Eskişehir, sokaklarında gençliğin sesi olan, kültürüyle, sanatıyla, dayanışmasıyla ve aldığı göçlerle farklı renkleri bir arada barındıran çok özel bir şehir. Geçmişiyle gurur duyan, bugününe sahip çıkan, yarınlara umutla bakan güzel Eskişehir'imin 2026 yılını kutluyorum. 2026'nın başta sizler olmak üzere şehrimize ve ülkemize barış, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum," ifadelerini kullandı.